Bak şimdi tekrar bir daha üstüne bir, bir basarak söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ü sevmeyenlere sesleniyorum. Allah'ı var mı? Var. Allah'ını biliyor mu? Var. Annesi Zübeyde Hanım'ı, babası Ali Rıza Bey'i. Tamam. Türk Cumhuriyeti'ni kurmuş, savaşmış, bize ne güzel bir ülke emanet etmiş. Şu kılık, kıyafet, bakış, duruş, ilgi, sevgi, ay, şöyle bir at bakışlılığı yok. Şu şekil bak, şu şekilde değil. Bu geniş de değil. Şunun elli tur geniş açı bakış açısı var. Güzellik var. Aha sana seksen bir vilayette bak T C kimliğimi, bak nüfus cüzdanımı çıkartayım. Hepsinde T C Türk Cumhuriyeti vatandaşı bir yazıyor. Bu adam ülke kurdu. Bu adamdan ne gibi bir sıkıntın olabilir? Birkaç böyle bir şey yaptığımda senle onunla beraber mezarında yanarsın. Cehennemde bir yanarsın. Böyle bir beddua edecek kadar bu adam senin anana, karına, namusuna, şerefine, yedi ceddine, zürriyetine ne yaptı? Allah'ı var diyorum, Kur'an'ı var, mezhebi var, kitabı var. Dine karşı değil, Allah'a karşı değil, peygambere karşı değil. Annesi ne kadar güzel, mütehassıp kapalı Zübeyde Hanım. Anlatabildim mi? Yani bu adam daha ne yapması lazım? Mezardan kalkıp hepinize arsalar, tarlalar, yakutlar mı bağışlaması lazım? Yalan dolan üçkağıtçılık mı yapması lazım? Haysiyetiyle, şerefiyle Türk Cumhuriyeti'ni kurdu. Rahmetli oldu gitti. yüz yıldan beri adam öldüğünden beri arkasından konuşturacak, ölünün arkasından konuşulmaz biliyorsunuz ya. Siz Türk Cumhuriyeti'ni kurmuş bir Atatürk'ün, bakın sadece Türkiye, bak Türkiye şu kadarcık küçücük. Dünya devleri, dünyada kaç tane güzel, koskoca büyük ülkeler var. Adamlar o dünyadaki yabancı, Avrupa'sı, aklınıza gelecek bütün böyle dev ülkeler bile şu adama saygı durup yaptıklarıyla takdir, teşekkür ediyorsa demek ki senin beyninin yedi yüz elli yıl çamaşır suyuyla yıkanması lazım. Onun için diyorum ki iyi ki Mustafa Kemal Atatürk bu Türk Cumhuriyeti'ni bize kurmuştur. Güzel de bir devlet kurmuş ve kurduğundan da memnunum. İyi ki varsın Mustafa Kemal Atatürk. Mekanın milyonlarca kere cennet olsun diyorum ama bazı aşağılık utanmazlar ne mekanı onun mekanım olur cehenneminde yan diyenler var. Sizin hakkınızdan ne Mustafa Kemal Atatürk, ne sağ ne sol ne ön ne arka. Sizin hakkınızdan ancak Yaradanım Rabbim var. Yaradanım Rabbim neyin ne olduğunu görüyor. Hoşça kalın, dostça kalın. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız yüz ikinci yılı kutlu, mutlu, gururlu, haysiyetli, şerefli olsun. Bu olayı da siyasete çeken orada kim varsa hepinizi anında engelleyebilecek parmaklarım var. Hoşça kalın, dostça kalın.